Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, başlıkta dediğim gibi bu videoyu kaçıran çok şey kaçırır. Hem tarot bakacağız hem Mayıs ayındaki astrolojik olayları ufacık bir değineceğiz. Çünkü neyimiz var? Bir Merkür Retromuz var. Neyimiz var? Bir Akrep'te ay tutulmamız var. Ve bu Akrep'teki ay tutulmamız Boğa burcunda, hem de 7. evinizde arkadaşlar. Bu 7. ev nedir dersen Simurg, evliliklerimiz, arkadaşlıklarımız, davalarımız, ortaklıklarımız, ilişkilerimiz. Akrep'te olması demek. Akrep biliyorsunuz burç olarak nedir? Şüphedir, gizemdir, birazcık kıskançlıktır, krizdir. Tarotta da Akrep burcu ölüm kartıdır. Ölüm kartı ya bizim için doğuşumuzdur, küllerimizden doğmaktır ya da krizlere gebe olmaktır. O yüzden arkadaşlar bu tutulma bizim için çok önemli. Eğer bugün bu videoyu izliyorsan, işte 5 Mayıs'a kadar izlediğinde dolunayı baktığın zaman zaten kocaman bir halka olarak göreceksin. Ve bu tutulma, akrep tutulması ülkeler arası krizler, savaşlar, depremler, seller, yangınlar, kadınlara yönelik şiddet olayların arttığı kaotik bir dönemdir. Ve ilişkilerimizde de krizlerle bir şeylerin farkına varmak, krizlerle dönüşüm demektir. Ve özellikle geçen sene Mayıs ayında ne yaşadıysanız onunla bir sınanma olacaktır diyorum. Ne yapıyoruz? Yeni bir başlangıç için krizlere dikkat ediyoruz ve bu krizlerden sonra yeniden bir doğuşumuz var. Simurg deprem mi olacak dersen depremler olacak arkadaşlar. Yangınlar, seller, depremler bir 6 ay döneminde olacak ve bu tutulma kısmi olarak Türkiye'de de görüleceği için bundan biz de etkileneceğiz. Haydi bakalım, ilişkilere dikkat diyoruz. Bu arada kıskançlık diyoruz ya akrepte. Kıskançlık, şüpheler, kaotik durumlar var ya. O sizi üzenler var ya, o üzenler, eksler. İşte bunlar da hortlayabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa hiç beklemediğiniz anda onlar size yazabilir, arayabilir. Hazır Merkür Retrosu da var biliyorsunuz ayın 15'ine kadar. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Hatta biz 25'ine kadar diyoruz. Bu Mayıs ayı bizim ilişkiler için çok önemli olan bir ayımızdır. Lütfen çok ama çok dikkatli olun. Krizi yöneten, dönüşümünü yaşayan kazanır. Hayır, bu krizleri yönetemezsen, dönüşümünü yaşayamazsan artık kendin felaket senaryoları kur diyorum. Et Simurg, bu kadar bilgi verdin. Tarot yok mu dersen bu videoda? Evet var. Bu video hem de Mayıs ayının videosu arkadaşlar. Sen desteni seç. Mayıs ayında ne yaşayacaksın bir öğren ve üçünü de arkadaşlar durumunu da söyleyeceğim size. Tam bu videoya uygunluk bir üst kartlarımız var. Haydi bakalım. Birinci destem, ikinci destem ve üçüncü destem. Şöyle bir odakla. Kendi ismini söyle. Kendi ismini söyle 3 kez. Tabii bu video kim için geçerli olacak? Bu tarotumuz Mayıs ayı abone olan olacak, beğenen, yorum yapan, yorumlarda hatta kendi baş harfini ya da burcunu yaz ki mühürlensin. Hadi bakalım. Bazen iyi olanı alalım, kötü olanı evrene yollayalım ama aldım, kabul ettim demeyi unutmayın ki kabulleniş de bir başarıya geçiş noktasıdır. Nasıl krizlerde dönüşüme açık olursak, kolay atlatırsak, kabullenirsek daha bu süreci zararsız atlatırız. Davalara, ilişkilere, ekslere dikkat edin diyorum 6 ay boyunca. Tekrar sınanabilirsiniz. Bir sınanma enerjilerindeyiz. Birinci destem, ikinci destem ve üçüncü destem. Odaklandığını düşünüyorum. Ben de bir odaklanayım. Ben de odaklandım. Tamam mı? Kendi ismini de 3 kez söylediysen sadece Mayıs ayı içerisinde. Geçen söyleyecektim değil mi arkadaşlar? Bakın ne çıktı. Çok düşündüğünüz, kafaya taktığınız mevzularda, ilahi adalete bıraktığınız konular ya da birilerinin yardımıyla keskin zaferler alacaksınız. Keskin olaylar, keskin durumlar, tam dediğim gibi bu aya özgü. Sonra demeyin Simurg. Ha, bu arada ülkemizde biliyorsunuz bir seçim var arkadaşlar. Dönüşüm kartı Akrep Burcu'nda bizi dönüşüm bekliyor, yenilik bekliyor ama bu yenilik olurken krizler olacak, kaoslar olacak. Bu videoyu lütfen hatırlayın diyorum. Haydi bakalım birinci desteği seçenler için Mayıs ayında neler yaşayacaksınız? Herkes kendi ismini 3 kez söylesin.
Mayıs ayında çok söyleyecek şeyleriniz var. Çok olaylarınız olacak. Kavgalara, tartışmalara dikkat edin. Niyet alıyorum şu anda bu videoyu izleyen, kendi ismini söyleyen, bu desteği seçen herkesin Mayıs ayı boyunca neler yaşayacak? Kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göstersin, ışık olsun. Konumuz aşk. <laughs> Gündeminizde aşk mı var? Egoist tavırlar, inatlaşmalar, biraz hayal kırıklıkları, stoklama enerjisi mi diyorsunuz? Böyle yeni birilerini istiyorsanız sosyal medyalarınızda birileri kafanızı karıştırabilir arkadaşlar. Bir kutlama enerjileri hakim özellikle. Ama böyle izlediğiniz şeylere çok kanmayın. Hani sizi engelleyen bir insan varsa ilişkiler bazında engelleyen, işte ex partnerinizi böyle izliyorsunuz, bir kutlamaları görüyorsunuz, biraz kafanız karışabilir. Hatta o beklediğiniz, böyle engel yediğiniz, karar veremediğiniz, beklediğiniz konularda bir kıskançlık durumlarınız olabilir. Bir üçüncü kişi mevzuları, anne etkisi olabilir. Böyle atılan adımlara çok dikkat edin. Bakın şimdi tam böyle videomuzun başındaki gibi bir aşkınız varsa, bir ilişkiniz varsa çok büyük bir sınanmadan geçecek. Şüphelerde kalacaksınız. Acabalarda kalacaksınız. Maddi manevi zorluklar yaşayabilirsiniz. Bununla ilgili bir bekleyişiniz varsa, bir adım atmak istiyorsanız atmayın. Lütfen özellikle beni dinleyen su grubunu söylüyorum. Bir de ateş grubunu. Burç olarak balık, akrep, ikizler gördüm burada. Bu burçlarda da olabilir, yükselenleriniz de olabilir. Çok dikkatli olsun. Bekleyin arkadaşlar. Böyle izlediğiniz şeyler kafanızı karıştırmasın, moralinizi bozmasın. İşte bir karar alırken lütfen bekleme enerjilerinde olmanızı istiyorum. Hemen adım atmayın. Artık kıskanılıyorsunuz, onu söyleyeyim. Çekemeyenler var, bir yalan var, bir yarım kalmışlık bir durumunuz var ise ya da ilişkinizde bir düşündüğünüz acaba bir üçüncü kişi var ise şüpheye düştüğünüz durumlar görüyorum. Bununla ilgili yeni bir sayfa açacaksınız. Tam bir kriz dönüşüm olacak. Bu yeni sayfada bakalım ne var? Sevgi var. Aşkınız galip gelecek. Eğer bir ayrılık varsa partneriniz adım atacak bu süreçte. Tekrar duygularınız yoğunlanacak. Simurg, benim bir ilişkim yok diyorsan bir ilişki yaşayacaksın. Özellikle su grubu ve ateş grubu ile olabilir. Simurg, benim ex partnerimle ilgili bir durumum var ise diyorsan Böyle kafanı karıştıran durumlar, işte beklediğin zorluklar varsa bunu yaşayacaksın bu ay içerisinde. Özellikle seni yarım bırakan bir insanın dönüşü var. İlişkisi olanlar sakın kafanızı karıştırmasın. Bir ex partnerinin dönüşü de olabilir. Kafanız karışmasın. Maddi manevi konularda biraz bekleyici. Bu ay biraz bekleyin, izleyin diyorum. Çünkü bazı hani olumsuzluklar duyabilir, görebilirsiniz. Biraz bekleme enerjileri maddi konularda. Sakın krizlere girmeyin. İlişkisi olanlar bir ex partnerle sınanma. Ay benim ilişkim yok diyorsan geçmişten birinin gelmesi var. Bu deste biraz kendine dikkat etsin bu süreçte diyorum. Sıkıntı var ama sonu güzel. Bu da ne zaman olacak Simurg diyorsanız, ne zaman bu süreçten çıkacağız diyorsanız, biz Mayıs ayı için baktığımız için Mayıs'ın 18'inden sonra hayatınızla ilgili o geçmişten gelen kaotik durumlarınız, sorunlarınız hallolacak ve sevgiyle hallolacak. Hayırlı bir şekilde hallolacak ama 18 Mayıs'tan sonra. Tamam. Hadi bakalım ikinci deste. İkinci desteği seçenler hemen 3 kez kendi adını söylesin. Kendi adınızı söyleyin arkadaşlar. Hızlı çekiyorum ki <laughs> yarım kalmasın diye. Hadi bakalım, niyet alıyorum. Aslında çok söylenecek şeyler var ama sizi de sıkmak istemiyorum. En yalın, en sade dille anlatmaya çalışıyorum. Uzatıp uzatıp <laughs> durmak da istemiyorum. Niyet al, kendi ismini 3 kez söyle. Kendi ismini söyleyenlerin Mayıs ayı içerisinde neler yaşayacaklar? Kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Böyle üçüncü kişileri olanlar çıkıyor bir kez. Oo. <laughs> Neler oluyor? <laughs> Bir karar verme aşamasındasınız. Aşkla ilgili karar verme aşamasına gelmişsiniz. Bakın maddi manevi zorluklar var. Biraz yoksunluk çekmiş olabilirsiniz. Bir üçüncü kişi durumlarınız olabilir. Bir kıskançlık durumları, aile durumları olmuş olabilir. Ne ileriye gidebiliyorsunuz ne geriye gidebiliyorsunuz. Özellikle ilişkiler konusunda biraz ayrılık rüzgarları olabilir. Bir mücadeleye giren bir insan var. Ayrıldığı mücadele edebilecek bir insan. O şehir değişikliği olabilir. Uzaktan gelen, mutlaka ayrılan bir insan, yokluğunu çektiğin bir insan. Sana geri dönüşü var. Böyle üçüncü kişilere gitmiş bir insan bu. Ve kılıç enerjilerinde.
Bir insan, bakın üçüncü kişi, çok dikkat ol. Evet, çok dikkatli ol. Tam bir akrep dolunayı yaşayacaksın. Ayrıldığın, ihanete uğradın. Özellikle iş konularında, para konularında, aşk konularında, ilişki konularında müthiş dikkatli olmanı rica ediyorum senden. Lütfen. Bak geliyor. Ay inanmıyorum. Bir ilişkin varsa bir üçüncü kişi muhabbeti duyacaksın. İş ilişkilerinde ihanete uğrayabilirsin. Uzaktan ayrıldığın, üçüncü kişiler olduğun bir partnerin geliyor. Simurg benim partnerim yok diyorsan iş arkadaşınla olabilirsin. İlişkilerinde üzüntüleri atlatacaksın, bir kriz yaşayacaksın. Bunu söyleyeyim. Ama bu insanın bir gelişi var. Böyle sana ihanet eden, ayrı olan bir insan gelecek. Ay bu hortlayanlardan. <laughs> İlişkinde hortlayan, çok derin üzüntüler yaşamışsın. Bak yurt dışı da olabilir. Bu arada onu da söyleyeyim. Çıkmak isteyenler. Çünkü Mayıs ayını değerlendir. Simurg ne zaman diyorsun. İkili üçlü vakitler. İkinci hafta ya da üçüncü haftada bir buluşma var. Ay bu retro ile mi geliyor? Ne yapıyor? İsim vereyim mi? İ harfi, S harfi, Ü harfi olanlar. D ve U. Vicdan yapmış biri. Adalet. Ay hemen bunu anlatmasam olmaz. Çattım. Bu mavi seçenler size ihanet etmiş, üçüncü kişilere gitmiş, ayrılmış, işte sizsiz yapamamış arkadaşlar ve bu desteği seçenler ihanetlere de dikkat edin. Benim ihanetim yok diyorsan ihanete dikkat et, üzüntülere dikkat et. Bir barışma, bir kavuşma, vicdan, adalet, hele özellikle iş, aşkla Allah'a havale ettiysen tutuyor. <laughs> Ne zaman tutuyor dersen 11 verdim. 11 gün ya da 11'inden sonra bu olaylar patlak verecek arkadaşlar. Müthiş bir kaosa hazır ol. Tam bir akrebi yaşayacaksın. Şüpheler, kuşkular, ihanetler, o ihanet edenlerin dönüşü, kaotik bir olay ama sen doğru kulsan adalet yerini bulacak diyorum. Özellikle hava grubu çıktı. Hava ve su grubu arkadaşlar. Yine bir ikizlerim var. Net ikizler ve bir balık burcu görüyorum. Hatta böyle üçüncü kişilerin mesajları olabilir. Kıskançlıklara dikkat et. İş konusunda çok dikkatli ol.
İş konusunda dikkat etmeni istiyorum. Para konularında dikkat etmeni istiyorum. Yurt dışı bağlantıları olur. Biraz üzüleceksin ama sonunda ne olacak? Ya da böyle ben bir durum yaşadım, Simurg yaşıyorum diyorsan ilahi adalete az kaldı diyorum. İkinci haftadan sonra. Haydi bakalım. Benim de seçtiğim deste. Herkes 3 kez ismini söylesin. 3 kez ismini söylesin. Ben de kendi ismimi de söyleyeyim. Niyet alıyorum. Şu anda 3 kez ismini söyleyenlerin ve benim Mayıs ayında neler yaşayacağız? Kartlarım en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Haydi bakalım. Lütfen destenizi seçtiğinizde yazın. Aşıklar, yine ilişkiler, yine aşk konuları. Bir perişanlık ve adalet. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Aşk konusunda kimle bir perişanlık yaşadıysanız ya da sizi kim üzdüyse vicdan yapıyor. Yine bir adalet duygusu ve eyleme geçen birisi var. İkizler, Yengeç burcu olabilir. Böyle üçüncü kişilere gitmiş bir insan olabilir. Özellikle ihanete uğramış bir insan. Ya barışma var. Ay geliş var, barışma var ama bu geliş nasıl biliyor musun? Duygular çok gelgitli arkadaşlar. İşte size haksızlık yapmış, sizi unutamamış ama zaten onun muhakemesini yapan bir insan. Böyle vicdan azabı çeken, barışmak isteyen, pişman olan bir insanın adımlarını göreceksin. Pişman olan bir insanın adımlarını yaşayacaksın. Duyguları çok gelgitli olabilir. Ne hissettiğini bilebilir. Sana haksızlık çok yapmış olabilir. Hatta o insanın duygusal bir adımını göreceksin. Hem de böyle sağlam geliyor. Ne oluyor? <laughs> Para konularında da bu arada fırsat, iş fırsatları var. Yalnız böyle üçüncü kişilere dikkat edin arkadaşlar. Böyle egoist, bencil, ateş grubuna dikkat edin. Ben ateş grubuysam diyorsan gel gitti durum yaşamam. Bir bitiş. Ama bu bitişin nesi? Ne olacak? Duygusal bir sayfa, doğuş. Bittiğin yerden doğuyorsun. Bu zamana kadar maddi manevi gelgitler yaşamış olabilirsin, ihanete uğramış olabilirsin, kandırılmış olabilirsin, ne bileyim üzülmüş olabilirsin, barışmak isteyebilirsin, birilerine gitmiş olabilir. Ne yaşarsan yaşa, maddi manevi ne yaşarsan yaşa, bu kaotik kaos bitiyor. Ve duygusal yeni bir başlangıçlara hazır ol. Sana yeni, güzel bir başlangıç var. Sanki sen böyle bu zamana kadar hep yakılmışsın, yıkılmışsın, tamam mı? Tam Mayıs ayında küllerinden yeniden doğuyorsun. Arkadaşlar şifa olsun. Mutlaka baş harfini, burcunu, desteni yaz ki bu videoda mühürlen. En güzel kart bence bu kart çıktı. Ha, ex geliyor mu diyen soranlar olur şimdi hemen. Evet geliyor. Ex'in gelmesi bir barışma teklifi olacak. Özellikle su grubu, İkizler Burcu, Yengeç var. Terazi var. Bak terazi öbür destede de vardı. Terazi burcu söylemediysem. Akrep var. Akrep burcu da var arkadaşlar. Hani kim gelir dersen hem de duygusal geliyor. Ateş grubu da gelebilir. Terazi, yengeç, ikizler grubu gelse bile hani böyle egoist, bencil, narsist bir insan da olsa, üçüncü kişilere gitse de böyle hani kuzu kuzu gelen, yeniden başlamak isteyen olabilir. Ya da Simurg, ben ilişkimde bir ilişki yaşıyorum, gel gittiğim perişanlıklar var ama maddi sıkıntılarımız var diyorsan ilişkide, çünkü maddiyatla bu durumların biteceğini, artık sevgilinle daha ferah, bolluk bir duruma geleceğini de söyleyebilirim. İlişkisi olanlar artık ilişkilerinde krizlerin bittiğini, yeni bir sayfa açılacağını, ilişkisi olmayanlar ekslerin daha duygusal geleceğini, pişman olup gelmesini istedikleriniz varsa mutlaka geliyor. Yeni bir sayfa açılacak. Bilginiz olsun. Bu Mayıs ayını lütfen çok iyi değerlendirin. Çünkü sizin 6 ayınızı kapsayacak. Aldım, kabul ettim demeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.